Yok değil ya. Ha, bak geliyor kanlı nicar. Yem de onda. Baba dedi mi kanlı.
Hadi bu da sana gelsin bari ha. Bir öttür bakayım. Fışır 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 yap.
Bana öter. Düşürürsün denize ha.
Hop, bu da Cihan Şah gelsin. Bu da Cihan Şah'ınki. Serhat, bu senin için bak. Öt bakayım yavrum. Çıkır çıkır. Çık çık yap lan.
Ha geliyor.
Vurdu ve gol oldu. Vurdu ve gol oldu. Gel bebeğim buraya da.
Aman Allah'ım.
Ahori.
Balık mı yapıyor?
Aho.
En büyüğü olabilir.
Bebeğim.